Kral Kaybederse altıncı Bölüm Fragman Analizi. Özlem Handan'a ben çok aşık oldum diyerek bir iltifatta bulunacaktır. Handan ise bravo, hiç umulmayacak bir adamı seviyorsun diyecektir. En yakın arkadaşının eşine aşık olduğun için ne yapalım, madalyamı takalım diyecektir. Handan Özlem'e sen benim bu hayattaki en büyük hayal kırıklığımsın diyerek kavga edecektir. Kenan ise bu durumdan memnun olan tek taraftır. Aslında kendi aşkı değil, kadınların ona olan ilgisini sevmektedir. Bu da hepsini kullandığını bize göstermektedir. Zaten giden biri için üzülmediğini hep görmekteyiz. Sevdiği kadınlar ondan ilgi bulamadığı için Kenan'a daha çok bağlanmaktadır, ondan kopamamaktadırlar. Kenan Handan'a sinirlerin bozuk, tabi olanlar yüzünden haklısın diyerek nasıl bir tavır sergileyeceğini öğrenmek isteyecektir. Çünkü Handan'ın avucunun içinde olması Kenan'a büyük bir güç vermektedir. Kenan biz her şeyi düzeltebiliriz diyerek aralarının bozulmak istemediğini belirtecektir. Handan ise nasıl düzelteceğiz diyerek benimle dalga mı geçiyorsun diye daha da öfkelenecektir. Kenan Handan'a benden özür dilersen her şeyi geride bırakırım diyerek kendi suçunu Handan'ın üstüne atacaktır. Bu yüzsüz tavrı Handan'ı çileden çıkaracaktır. Sen hem suçlusun hem güçlü diyerek bunu nasıl yapıyorsun, suçluyken bile suçsuz olduğunu öne sürüyorsun diyecektir. Handan Kenan'a ömrünü verdiğini söyleyerek evliliğinin bir pişmanlık olduğunu söyleyecektir. Handan Kenan'a senin için çöküşün başladığı gün bugün diyerek olanların hesabını soracağım diyecektir. Handan sen sadece Kenan'ın arkadaşı olabilirsin deyince Özlem öyle olduğunu sanmıyorum, beni kendine daha yakın tutuyor diye anlatacaktır. Özlem'in bu söylediklerini kabul edemeyen Handan ortalığı yıkıp dökecektir. Kenan ise onun yanına gelerek ne yapıyorsun hayatım, sakin ol diyerek sakinleşmesini söyleyecektir. Ama Handan olanlardan dolayı kendini toplamayadığı için Kenan'dan uzak duracaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.